Yarım kilo kıymaya ihtiyacımız var. Ya da 400 gram size kalmış. Yalnız tarifin ne kadar sağlam olduğunu göstermek için normal market kıyması kullanalım. %20 yağlı. Bu kıymayla bile müthiş bir tarif yapacağız. Belki de bugüne kadar yaptığınız en değişik yemeklerden birini yapıyor olabilirsiniz. Ama inanılmaz lezzetli olacak. Ve tadan herkesin mutfakta şef mi var diyeceği bir tarif yapacağız. 400, en az 400, en fazla yarım kilo kıyma, 2 orta boy soğan. Dikkat! Soğanları rendelemiyoruz bu tarifte. Hemen yemeklik. Kesebildiğiniz kadar küçük kesin. Zaten üstünden geçeceğiz. Daha da incelteceğiz. Evet, şimdi inceltebildiğiniz kadar inceltin. Kesebildiğiniz kadar küçük kesmeye çalışın. Bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar küçülttüğümü. Bu önemli. Soğanları isterseniz benim yaptığım gibi bıçakla çekersiniz. Suyu tamamen içinde kalır ya da isterseniz mutfak robotundan geçirebilirsiniz. Bir çay kaşığının 3'te 1'i kadar karabiber, yarım çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı tuz ve bir yumurta. 3-4 dakika birbiriyle karıştırdıktan sonra, yalnız köfte yapmıyoruz, dikkat edin. Sadece sizden istediğim yumurta yardımıyla soğanlar kıymaya yapışsın. Sizden istediğim bu. Et tadı alacağız. Et tadı yiyenler köfte değil, et tadı almalı. Bu köşede beklesin. Bir streç kaşık yardımıyla tam ortaya yay. Şimdi yaydıktan sonra bunun püf noktası şöyle köşelerden her tarafından topluyorsunuz. Yanlardan. Her yerinden topladıktan sonra tekrar yayıyorsunuz. Bunun püf noktası bu. Düzgün yayabilmenin. Yanlardan toparlayın. Tekrar yayın. Püf noktası bu. İsteyen elini de kullanabilir. Nasıl rahat ediyorsanız. Bu şekil elinizi de kullanabilirsiniz. Harika. 200 gram kaşar peyniri, isteyen cheddar da kullanabilir. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi maçı var akşam, onu seyredeceğiz. Bugün çok büyük bir değişiklik var. Salatayı Barbaros yapacak. Biz de bilmiyoruz başımıza ne geleceğini. Hemen iyice her tarafına eşit miktarda yayın. Ucundan katlamaya başlayalım.
Ve artık bakın buradan içeri doğru da katlıyorum. Bakın şurasını şöyle içeri doğru katlıyorum. Aynı işlemi burası için de yapıyorum. Yandan yine böyle katlıyorum içeri doğru. Artık çok rahatım. Kafam rahat. Ortaya doğru alabilirim. İstediğiniz gibi uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum yalnız. Görüyor musunuz? Şuradan da bakalım. Görüyor musunuz?
Kendine gelip toparlanması için, keserken parçalanmaması için sizden sadece 4 saat boyunca buzlukta bekletmenizi istiyorum. Ayrıca 8 ay boyunca buzlukta bozulmadan bekletebilirsiniz.
Hemen buna bir pane yapalım. Normalde bu pane için, bu harç için buttermilk kullanılır. Yurt dışındaki buttermilk kullanabilir. Onun yerine kefir, 250 gram kefir, 3 yumurta. Bu tarifleri bir yere not alın. Yani böyle kendimi övmek için falan demiyorum ama böyle çok fazla başka yerde görebileceğiniz tarifler değil. Bir patates, çiğ patates. Madem ben yapıyorum, yani siz de bir yere mutlaka not alın. İleride işinize yarar. Her yerde göreceğiniz tarifler gerçekten değil. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, 250 gram un. Yani 2 su bardağı kadar. Bitti mi? Bitmedi vatandaş. 1, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Tamamen birbirine girmiş olması lazım. Bu akışkanlıkta olması gerekli. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bir de bunun yanına sos yapalım. Bakın bu sosu da bir yere not edin. Bunu da daha önce bir yerde gördüğünüzü zannetmiyorum. 150 gram beyaz peynir. Dolu dolu 2 yemek kaşığı. Hatta 2,5, toplam 75 gram yoğurt. %100 Türk yoğurdu. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 çay kaşığının 3'te 1'i kadar karabiber. Yarım çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığının yarısı kadar kekik ve bir avuç nane, taze nane. Akışkanlığını görüyor musunuz? Böyle akışkan olması lazım.
Kimi bu sosa bayılır. Tabii peynirinizin lezzeti de önemli bunda. Kimi de valla şunu yapmazsam kendimi affetmem. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. Keyfimiz ne isterse onu yapacağız. Tarife devam edeceğiz. Ama siz ilk önce şunun bir tadına bakın bakalım. Şunu bir yuvarlayın. 4 saat oldu. 4 saatte kesilecek kıvamda. 2 parmak ölçüsü alıyorum ve kesiyorum. 2 parmak ölçüsü alıyorum ve kesiyorum. Esasında maçın başlamasına daha var. Annem burada. Ona tattıracağım. Geri kalan da bize yeter zaten. Bak. Nasıl görüntü? <laughs> En lüks restoranlardakinden daha şık durmuyor mu? G harfi. Kore'nin G'si. Buzluktan çıkartıp açarsanız bir daha buzluğa koyamazsınız. O yüzden hemen direkt buzluğa. Görüntü nasıl? 10 numara. Ocağın ısısı çok önemli. Eğer en büyük gözdeyseniz en kısıkla ortanın arasına getiriyorsunuz. Isıya çok dikkat edin. Yoksa içi pişmez. Çok hafif bir yağ. Hazırladığımız pane harcımız. Bu yemeği, bu eti kızartmak tarifin hemen hemen %50'si, hatta daha fazlası. Böyle tutup batırmıyoruz. Bir çatal, çatalın üstüne yerleştiriyorum. Bir kere çeviriyorum. Fazlasını akıtıyorum. Hemen ocağa. Bir diğeri yine aynısı. Bir çevir. Bu kadar. Dikkat etseniz kalın yaptım. Video çekiyorum diye ince yapmadım. Yapabilirdim esasında. Ama her şey düzgün bir şekilde gözüksün. Çevir. Anneme de hazırlasak yine şık bir tabak hazırlayalım. Sosumuz. Artık süreyi kapatıyorum. Toplam 10-12 dakikada kızardı.
Şunu yapmazsam kendimi affetmezdim. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Ha, bir de altına bakalım. Kafada soru işareti kalmasın. Buna çok az bir renk. Evet. Biraz kalın yaptım ben. Biliyorsun çok, hani bir bak bakalım nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Şöyle ben sana bir servis yapayım.
Bu üstündeki sos nedir? Ekmeğin üstündeki.
O cips sosu gibi düşünebilirsin. Onu ısırarak yemen, kesemezsin ekmeği.
Tamam.
Köftenin içi bakalım pişmiş mi? Ben biraz kalın yaptım bunu.
Güzel görünüyor canım.
Biraz hafif pembemsi gibi sanki. Şimdi ben böyle seviyorum diye.
Yo, güzel pişmiş. Mantar var mı bunda?
Yok, mantar yok. Sadece soğan ve kıyma. Et tadı olması lazım.
Güzel olmuş. Bir de şuna bakayım. Güzel olmuş.
Et tadı var mı köftede?
Var var.
İçi de pişmiş köftenin. Ama benim size tavsiyem bunu biraz daha ince yapmanız. Şimdi ben kızarttım diye siz kendimi övüyor gibi olmuyor.
Evet.
Bunu kızartmak çok zor.
Hadi burada zor yiyorum. Yedim güzel ama
Tamam, al sen onu. Hepsi senin zaten. Bunların hepsi senin. Biz maçta yiyeceğiz.
neden bu kadar çok?
Şunun tadına bir daha bakalım hep beraber. <laughs> Sosun tadına bakmadınız. Yani bir insanın kendi yaptığı bu kadar övmesi her zaman söylüyorum, doğru ne kadar doğru bilmiyorum ama gerçekten müthiş. Ha bu arada izleyip izleyip abone olmayanlar var. Her zaman gibi gözüm üstünüzde. Olmayın bakalım, olmayın. Nereye kalmayacaksınız? Bir de bakmışsınız ki abone olacaksınız tam. Ben buralarda değilim. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.